Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yarından itibaren bir haftalık programımı göstereceğim. Her gün paragraf, problem, geometri var. Daha sonra biyoloji ve kimya branş denemeleri var her gün. Ben AYT fizik başladım daha yeni. Okula 2 hafta kaldı açılmasına gerçekten. Hiç AYT adına bir şey yapmamıştım. Millet AYT'yi bitirdi. Neyse, sorun değil. Biz de çalışacağız ve başaracağız. Sonra şöyle göstereyim yakından. Namaz şeylerini yazdım. Çünkü namazlara göre yapmayı düşünüyorum. Nasıl anlatamadım. Yani paragraf, problem, geometri, biyoloji denemesi namaz, öğle namazına kadar bitmesi gerek. Kendimi buna şart koştum yani. Etüt saatleri çünkü bazen yemek yiyorum, uyumuyor. O yüzden olmuyor. Ben de namaz saatlerine göre programımı yaptım. Şöyle. TYT Matematik'te kombinasyon. Kombinasyonda değilim bu arada. Problemleri hiç izlemedim. Ama orayı atladım. Çünkü AYT başlamak istiyorum. Orada da küme ve işte permütasyon, kombinasyon lazımmış. Ben de permütasyona falan başlamışken bunları da yapayım dedim. TYT Fizik'te ısı ve sıcaklıktayım şu anda. Şöyle. Perşembe ve Cuma'ya da şey yazdım. Ne yazdım? AYT kimya yazdım. Baştan başlıyorum. Yani notum var aslında. Okulda not tutturuyordu hoca. Çok not alacağımı düşünmüyorum. Kimden ilerleyeceğim? Görkem Şahin'den konuşamadım. Görkem Şahin'den ilerleyeceğim. Şöyle. Böyle. Yazdım çoğu şeyi. Bunlar biter mi ya? Gerçekten. Çünkü ben bu hafta sıfır yani. Şöyle göstereyim. Bir saat. Dün bir saat çalıştım. Bugün de sıfır, hala bir şey yapmadım. İnşallah yapacağım. Neyse. İnşallahla maşallahla hiçbir şey olmuyor da. Şöyle gösterdim. İnşallah başaracağız. Biz o sınavı kazanacağız arkadaşlar. Size de iyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.